Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün anneme Brawl Stars oynamayı öğretiyorum.
Oynaya basayım mı?
Dur, önce güzel bir karakter seç. Bunlardan hangi karakteri beğendin?
Şu pembeyi beğendim.
Jackie mi?
Ha, Jackie'yi beğendim. Seçtim.
Bak oynaya bas.
Oynaya kabul ettim mi?
Yok, reddet.
Reddet. Oynaya bastım.
Şimdi eğer arkadaşlar bu videoya 90 beğeni gelirse anneme PUBG'yi öğreteceğim.
Evet. PUBG ne? Ben şimdi ne yapıyorum?
Bir oyun. Şimdi bak. Bak bu ne biliyor musun? Bak bununla ilerliyorsun. Bu yükleri kır ama.
Bunları mı kırayım?
Aha bak.
Neyle atılıyor bunlar?
Bununla. Ama onlar şimdi onlara habire basma. Yüklerin yanına gidince düşman görünce bak dur git git. Yüklerin yok. Şuradaki yüke git, şuradaki yük var. Bak bak dur o tarafa çevir.
Şu.
Ama daha o yükün yanında değilsin. Yükün yanına git.
Aa, düşman geliyor.
Aha. O hadi yük al, yük al. Yük.
Nasıl yakalayayım?
Bak tıkla tıkla. Heh, şimdi vur ona, vur. Vur.
Düşman geldi.
Bak yeşil şeye de tıkla. Yeşil şeye.
Kaçır beni buradan. Yenildim.
Tamam. Bir maç daha. Jackie birazcık başlamak için zor bir karakter. Bir tane daha karakter seç.
Çirkin adamı seçtim.
Hangi? Bunu mu?
Aha.
Dur sen en iyi. Neyse al. Al. Dur tamam. Bunu bak bu yeşil şeylere de bas arada, tamam mı?
Neye basayım?
Orada yeşil şey var bak şu altta.
Ne yapıyor?
O aksesuar sana. Dur şimdi basma, sakın şimdi basma. Düşmanı gördüğün an bas ve otomatik tıkla ekrana. Bak ama o yükü almadın. O yükü alacak.
Neyi alacağım bunu?
Hı hı. Tıkla şimdi.
Aldın mı şu an?
Yok daha alınıyor. Bir tane daha. Tamam aldı şu an yükü. Bak bir yük yazıyor.
Bir yük aldım. Tamam, ben yükleri topluyorum. Şurada yük gördüm.
Topla.
Şurada yük gördüm.
Arkadaşlar al onu.
Alıyorum. İki yük oldu mu?
Anne seni birazdan gerçek insanlarla maça sokacağım.
İki yük oldu.
Oldu.
Oo, aa, düşman.
Yeşil şeye bas, yeşil şey.
Yeşil, yenildim. Neyse yenildim gene.
Evet. Alıştın mı?
Alıştım.
Arkadaşlar şimdi annemi normal maça sokacağım.
Maça sok beni.
Normal, düşük kupalı karakter seçelim ki eksi yemeyelim. Hangisini seç biliyor musun? Dur bir seçme. Colette de güzel. Bu güzel mi?
Güzel, Colette güzel.
Pardon yanlış yere bastım. Tek hesaplaşma. Hadi oyna bakalım.
Param gitmiyor değil mi bunda?
Hayır.
Tamam.
Daha kostüm satın almadık. Arkadaşlar duyduğunuz gibi eğer 90 beğeni gelirse anneme PUBG oynatacağım. Hadi vur ona. Vur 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 vur. Ama şimdi ona vuruyor ya, sonra ondan kaçacaksın.
E ben vuruyorum, nasıl yeniliyorum?
Onun da canı var. O da sana vuruyor. Bir kez daha oynamayı şey yap. Eksi de önemli değil o. Onu ben tekrar kasarım. Tekrar oyna. Bak.
Ama beni vuruyor onlar.
Bak sen de onlara vuracaksın ama kaçacaksın. Onlara yürümeyeceksin.
Bak.
Kaç.
Dur dur. Ona dalma, ona dalma. Kaç ondan, kaç.
Kaçtım.
Ona doğru gitme. Bak o çalıların içine de giriyorlar. Kaç. Ama vur da arada. Bak hem kaç hem de vur.
Ben kaçacağım, kaçacağım.
Ama yükleri de kır, yükleri de kır.
Yükler nerede burada?
Bak yanında. Tıkla ekrana. Şimdi dur. Bak robot geliyor.
Nerede o?
Bak orada. Dur. Hem vur kaç. Hem vur kaç. Hadi kaç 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 kaç.
Yeter be! Gene mi öldüm?
<laughs> Evet.
Tamam, bitti mi?
Anne oyunu bir oylar mısın? Yani 10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 8 çünkü çok zormuş bu oyun arkadaş.
Aslında çok zor değil de sana zor geldi.
Evet.
Arkadaşlar 90 beğeni gelirse anneme PUBG oynatıyoruz. Tamam mı anne?
Tamam oğlum, oynayacağım.